Merhaba Alışveriş Rüzgarı kanalının sevgili takipçileri. Fırsatların ve indirimlerin dünyasına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle otuz bir Ocak altı Şubat tarihlerinde BİM reyonlarında bizleri bekleyen indirimlere göz atacağız. Keyifli izlemeler dilerim. altı yüz gram tam yağlı klasik inek peyniri yüz yirmi liradan yüz dokuz liraya düşmüş. Dost beş yüz gram tam yağlı süzme peynir elli dokuz lira elli kuruş yerine sadece kırk dokuz lira elli kuruş. bir buçuk kilo tam yağlı yoğurt kırk bir buçuk lira. Tam yağlı eritme peynir altmış lira yerine elli üç buçuk lira. bir buçuk litre Dost ayran yirmi altı lira. iki yüz mililitrelik sütler altı lira yirmi beş kuruşa düşmüşler. Çilek, muz ve çikolatalı seçenekleriyle aromalı sütler yedi buçuk lira yerine altı buçuk lira. Efsane Osmancık pirinç doksan lira. Tereyağı margarin kase gurme kaymaklı elli üç buçuk liradan kırk altı buçuk liraya düşmüş. Pınar bir litre yüzde bir buçuk yağlı süt yirmi yedi lira elli kuruş. İçim ve Sek markalarının bir litre yüzde bir buçuk yağlı sütleri yirmi altı buçuk liraya geriliyorlar. Şafak bir kilogram küp şeker otuz lira. yüzde on sekiz yağlı krema yirmi bir buçuk lira. Susamlı hamburger ekmeği yirmi dört buçuk lira. Çok tahıllı special ekmek otuz bir lira yetmiş beş kuruş. Ben tostlarımı da kepekli ve tahıllı ekmekler kullanmayı tercih ediyorum ve lezzetleri sofradaki herkesi gülümsetiyor. Yüzlü ıslak havlu yirmi bir lira yirmi beş kuruş. Sütlü ve kakao kremalı fındıklı gofretler üçlü paketleriyle on bir liradan sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüşler. Tam kilo almalık. Rexona Bay ve Bayan deodorant çeşitleri yüz yirmi lira yerine seksen dokuz lira ile raflarda yer alıyor. Blendax şampuan modelleri seksen beş lira yerine sadece altmış üç buçuk lira. Domestos çamaşır suyu çeşitleri altmış beş liradan kırk sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Duru pompalı sıvı sabun modelleri kırk bir lira elli kuruş yerine otuz bir lira. Büyük boy çöp torbaları on sekiz T L. Kedi maması on üç yetmiş beş. Ve patili dostlarımızın ıslak mamaları ise on bir lira yetmiş beş kuruş. Fırsatlarla kalın dostlarım.